Bu tarz tanıtım videoları gayrimenkul sektöründe yaygın mıdır?
Bu tarz tanıtım videoları benim kendi kişisel görüşüm olarak söyleyeceğim. Yavaş yavaş yaygınlaşmaya başlıyor diye düşünüyorum. Çünkü insanların hareketlilikleri pandemi sonrası birazcık daha bir yerden bir yere hareket etmeleri kısıtlandığından dolayı daha çok bizim gibi gayrimenkul uzmanları kişiselvideo tanıtımlarını kullanabiliyor.
Peki gayrimenkul sektörüyle dijital pazarlama hakkında bize bilgi verebilir misiniz? Bu kapsamda neler yapıyorsunuz ve e, tavsiye ediyor musunuz gayrimenkul kapsamında çalışan danışanlara, danışmanlara?
Tabii ki de. Öncelikle neler yaptığımdan bahsetmek isterim. Ben kısacası şöyle anlatayım. Kişiselvideo tanıtımı şu anki olduğu gibi bir e, yaptığım çalışmaların bir tanesidir. Aynı zamanda kendim e, Photoshop eğitimleri alarak e, kendi kişisel logomla mülklerimin tanıtımlarını gerçekleştirmeye başladım. Burada Instagram, Facebook, LinkedIn gibi e, büyük sosyal medya ağlarında çabuk müşteriye ulaşabiliyorum ve müşteri kitlemi genişletebiliyorum. E, tavsiyem şudur. Çabuk müşteriye ulaşmak istiyorsanız, erişimi kolaylaştırmak istiyorsanız ve çağa ayak uydurmak istiyorsanız dijital medya ve gayrimenkul sektörü birlikte ilerleyebilecek sektörlerdendir.
Bildiğim kadarıyla bir web siteniz de var.
Evet, web sitemizi tamamen butik ve özel bir şekilde kurduk. Aynı zamanda Harun Yücetürk Real Estate nokta com'da geliştirebileceğim video çekimleri, kendi kişisel tanıtımlarım, bloglar ve mülk tanıtımları ağırlıklı olacaktır. Bu bana özel bir sitedir ve bunun da yapılmasını tabii ki tavsiye ederim. Sonuçta kendi şirketiniz varmış gibi e, hareket ediyorsunuz. Ve aynı zamanda e, bir mülkü alıp da oradan oraya taşıyamazsınız ama kendi kişisel internet sitenizde, web sitenizde tüm mülklerinizi e, laptopunuzda, internet bağlantısının olduğu bir yerde herkese sunabilirsiniz. Çok büyük bir kolaylıktır bence.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.